Yaylar, yükselen yay olanlar, ay burcu yay olanlar, söyleyemedim Instagram için çektiğim acele acele çekiyorum yirmi bir yirmi sekiz Ocak haftası arası. Evet, hemen sizin de tarot kartlarınız. Zengin kadın olacaksınız, merak etmeyin, hafta ortasında, hafta e, ortalarında paralar alacaksınız. Elinize paralar geçecek, bir kadından dolayı yardım, adalet sizinle, hakkınız olanı muhakkak elde edeceksiniz bu hafta. Olumluya giden bekleyiş, kısıtlılık var, e, muhakkak ki bir gidiş var. Kötü kartta bırakmıyoruz. Bir gidiş kartı çık-, çıktı hayatınızda, bir dönüm noktası. Güç sizinle olacak, güç elde edeceksiniz. Melek kartınızı çekiyorum. Duru işiti, söylediklerimi göz önüne alın. Evet yaylar, size para var bu hafta sonuna doğru. Hemen olumlama kartınızı da çekelim ve söyleyelim. Çünkü her hafta olumlamanız ödev. Sevginin gücüyle doğru ve güzel olanı şekillendiriyorum. Bakın kadersel dönüşümdesiniz. Sevginin gücüyle güzel ve doğru olanı şekillendiriyorum şeklinde olumlama size ödev. Hoşça kalın.